Bir still life ya da ürün fotoğrafı çekmeye karar verdiğim zaman önce ben kompozisyonumu bir kağıt üzerine çizerim. Bu çizim benim şu işime yarıyor. Kullanacağım geometrik şekilleri, desenleri ve kullanacağım perspektifi, bakış açısını kağıt üstünde belirliyorum. Daha sonrasında bunu masa üstünde kurgulamam oldukça kolay hale geliyor. Evet, bugünkü kompozisyonda parlayan iki tane nesnemiz var. Sürahi ve bardak. Bunlar parlayan cisimler ve metalik olduğu için siyah fon, koyu ton tercih ettim. Zeminimi kurdum, böylece yerleştirdim. Daha sonra aydınlatmaya geçtim. Parlayan cisimler olduğu için üzerlerinde biraz parlama istiyorum ama yumuşak parlamalar istiyorum. Bunun için ışığımın önünde softbox var. Onun önünde de grid dediğimiz maske var. Böylece daha odaklanmış, daha dark bir fotoğraf elde edeceğiz. 125 enstantaneye 5.6 diyafram 100 ISO'da çektim. Böylece istediğim neticeyi elde ettim. Siz de ürün fotoğrafçılığı ya da still life fotoğrafçılık yaparken öncelikle